Üstünde doğar, ışık saçar. Hem ısıtır, hem yakar. Akşam yatar, sabah kalkar.
Güneş.
Dal üstünde asılır, kırmızı yanaklı sallanır.
Elma.
Renk renk tüyleri var, uçar, öter. Etrafta gezer, şarkılar söyler.
Kuş.
Yay gibidir, asılı durur, yağmurdan sonra oluşur. İyi düşünen adını bulur.
Gökkuşağı.
Yavaş yürür, kabuğunda yaşar. Kafasını çıkarıp sana bakar.
Kaplumbağa.
Sıra sıra odalar, birbirini kovalar. Dağ taşı deler gider, insanları taşır gider.
Tren.
Tarlası beyaz, tohumu siyah, elle ekersin, dille biçersin.
Kitap.
Ay varken yanar, güneş gelince kaçar.
Yıldız.
Şişirirsen büyür, havada süzülür. Yükselirken coşar, iğnelersen patlar.
Balon.
Suyu içilmez, yürüyerek geçilmez. Rüzgar eserse köpükleri eksilmez.
Deniz.